Merhaba, bu videoda size tanıtacağım cihaz Makita'nın HS7601 model sunta kesme cihazı. Cihazımız 185-190 mm çap aralığında, göbek ölçüsü 30 mm olan elmas daire testere kullanılarak iş görür. Kullanım alanları özellikle ahşap ve alüminyum malzemelerin kesilmesi işlemidir. Düz kesim yapabildiğimiz gibi 45 dereceye kadar açılı kesimler ve bu cihazımızla da 66 milimetreye kadar kalınlıktaki ahşap malzemeleri kesebiliriz. Şimdi size cihazımızın kısımlarını tanıtayım. Cihazımızın motor kısmı ve motor kısmının üzerinde markamızı, modelimizi, kapasitemizi, üretim yerimizi ve kalite sertifikalarımızı gösteren bir etiket yer alır. Cihazın motoru kömür fırça ile çalışmaktadır. Dışarıdan hızlı bir şekilde monte edebildiğimiz giriş kapaklarımız yer alır. Motor kısmımızdan sonra cihazımızın tetik mekanizmasının, tetik kilidinin yer aldığı sap kısmımız, önden tutma mekanizmamız, daha sonra da kesme işlemini yaptığımız testeremizin çevresinde yer alan siperlik, hareketli testere koruyucumuz, alt tablamız yer alır. Cihaz kesim işlemi sırasında kesim hattında doğru ilerleyip ilerlemediğini gözlemleyebilmemiz için alt tabla üzerinde bulunan yivlerden yararlanırız. Düz kesim ve açılı kesimlerde kullandığımız iki adet yivimiz bulunur. Yivlerimizin düz kenarı kesim işleminin yapıldığı hattı gösterir. 90 derece düz kesimlerde sol taraftaki hattı, açılı kesimlerde de sağ taraftaki hattan yararlanırız.
Cihazımızın testeresini değiştirmek istediğimizde göbek kısmında yer alan vidayı Allen anahtar ile değiştirebiliriz. Allen anahtarımız da cihazımızın sap kısmının altında yer alır. Testereyi değiştirmek istediğimiz zaman değiştirme sırasında vidayı açarken testerenin dönmesini engellememiz gerekir. Bunun için de testerenin ön sapının altında yer alan butonu içeri doğru iteriz. Allen anahtarımızı yuvasına takarız ve gevşetme işlemimizi yaparız. Bu sayede testere dönmez ve rahatça gevşetme sağlanır. Sıkacağımız zaman da saat istikametinde hareketimizi hafifçe sıkmamız yeterlidir. Testeremizin dönüş yönü vidayı sıkma yönünün tersinde olduğu için kendiliğinden otomatik sıkışacaktır. Daha sonra Allen anahtarımızı ilgili cihazın altındaki yere yerleştirir ve sabitleriz. Kullanmadan önce testeremizin hareketli alt tablasının, siperinin hareket edip etmediğini, sıkışıp sıkışmadığını gözlemlememiz gerekir. Cihazımız elektrikli bir cihazdır. Kabloyu prize takmadan önce mutlaka testerenin hareketli kısımlarının rahat çalışıp çalışmadığını gözlemlememiz gerekir. 90 derece açılı çekimlerde cihazın ön, alt tablanın ön ve arka tarafında yer alan kelebek vidaları gevşetiriz. Alt tablayı istediğimiz açıya ayarlarız. İstediğimiz açı ayarını da cihazın üzerindeki ön tarafındaki değerlerden gözlemler. İstediğimiz açıda kelebekleri tekrar sıkar ve gerekli açılı kesim uygulamamızı yapabiliriz. Cihazımız aynı zamanda kesim derinliğinde ayarlamaya yarayan bir kola sahiptir. Kolu yukarı iterek tablayı aşağı yukarı ayarlayabiliriz. Özellikle kesim işlemi sırasında bize bu işlem çok faydalı olacaktır. Kesim sırasında testerenin elmas değerinin ahşabın alt hizasından sadece yarım santim, 1 santim kadar çıkması yeterlidir. Tekrar yukarı itip arkasındaki butonu aşağı iterek alt tablayı kilitleriz.
Her cihazda olduğu gibi bu ürünümüzde de kullanımdan önce, kullanım esnasında ve sonrasında gerekli temizlikleri yapmalı ve iş güvenlik tedbirlerimizi almalıyız. Mutlaka kullanım sırasında koruyucu eldiven, gözlük ve maske kullanınız.